Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte terbiyeli tavuk yahnisi nasıl yapılır bu tarifi paylaştım. Hem hastalara şifa hem de çok lezzetli bir yahni. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tavuk haşlamam için öncelikle gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi hazırladım. altı adet tavuk bagetim ve bir adet tavuk göğsüm var. Öncelikle tavuklarımı hazırlayıp tenceremin içerisine dolduracağım. Sonrasında diğer malzemeleri tek tek sizlerle birlikte hem burada hem de açıklamalar kısmında paylaşacağım. Evet, öncelikle tavuk bagetlerimin derilerini soymakla başlıyorum tarifime. Dilerseniz derileri seviyorsanız bu bölümü es geçebilirsiniz. Derilerini kullanabilirsiniz. Ben bu deri bölümlerini sokaktaki kediler için hafif bir haşlayıp ondan sonra içine ekmek doğradıktan sonra hafif suyuyla hayvanlarla paylaşacağım. Benim gibi de yapabilirsiniz. Deri seviyorsanız dediğim gibi derisiyle de pişirebilirsiniz tavuk bagetlerinizi. Tavuk göğüslerini de irice doğrayacağım. Alabildiğince iri, böyle löp et derler ya, o bölümü tavuk göğsüyle yapıyoruz. E, tavuk göğsünü daha çok arttırabilirsiniz ama çok fazla yağlı olan bir bölüm olmadığı için tavuk göğsünü sadece bir adet kullanıyoruz. Dediğim gibi tavuğun neresini kullanacağınız tamamen sizinle alakalı. Ben tavuk göğsü ve tavuk bagetle yaptım. Dilerseniz sadece tavuk bagetle de yapabilirsiniz. Evet, bütün tavuk göğüslerimi doğradım. Bütün e, tavuk bagetlerimi de hazırladıktan sonra kemik bölümlerindeki o kanlı bölümleri de yıkayıp ondan sonra tencereme dizdim. Şimdilik sizlerle birlikte tencereye diziyorum ama sonrasında güzelce yıkayacağım tekrar. Çünkü kemik bölümlerinde kan olabiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yine suyunu bulandırmasın diye o noktada kanlı bölümleri temizlememiz gerekiyor. Evet, tavuklarımı tekrar e, tenceremin içerisine doldurdum ve kettle'ımda su kaynatmıştım. Hemen tavuklarımın üzerine geçene kadar bu kaynar suyu tavuklarımın üzerine boşaltıyorum ve ocağımın altını yakıyorum. Bu işlem yahnimizin suyunun bulanık olmaması için yapılan bir işlem. Hemen tavuklarımız kaynayana kadar biz de yahnimizin sebzeli bölümünü hazırlamak için tenceremize bir tepeleme yemek kaşığı tereyağı, iki üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilavesi yapıyoruz ve hemen havuçlarımızdan hazırlığımıza başlıyoruz. Yahnimizin altın rengi olması için üç adet havuçtan birini gördüğünüz üzere rendenin büyük gözüyle rendelemeye başlıyorum. Bunu ilk başta eritmiş olduğumuz tereyağının içerisinde güzelce kavurmaya başlıyoruz. Mutlaka havucumuzun rengi e, gelene kadar, o güzel rengini yağa salana kadar kavuruyoruz. Bütün havucu tencereme alıyorum. Yaklaşık üç dört dakika kadar rengini salana kadar kavuruyorum.
Evet, havuçlarım gayet güzel bir şekilde kavruldu. Hemen bu esnada ayıklamış olduğum bir e, büyük boy soğana tekabül edecek kadar, bir avuç kadar arpacık soğanımı tenceremin içerisine ekliyorum ve onu da havuçlarla birlikte kavurmaya başlıyorum. Dilerseniz evinizde arpacık soğan yoksa bir adet orta boy soğanı bütün halde yine yağınızın içerisine ilave edebilirsiniz. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. iki adet havucum kalmıştı. Onları da bölüp parmak kadar olacak şekilde havucun büyüklüğüne göre doğramaya başlıyorum. Evet, rendelenmiş olan havuçlarım ve soğanlarımdan sonra parmak parmak doğramış olduğum havuçları da tencereme ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Ve iki diş büyük sarımsak soymuştum, hazırlamıştım. Hemen onları da göz kararı dörde beşe bölerek iriliğine kalmış, sizin göz zevkinize kalmış o şekilde doğruyorum ve tencereme sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Evet, sarımsaklarımı da sebzelerimin içerisine aldım ve şöyle bir karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar tane karabiberimi bu esnada ilave ediyorum. Toz kullanacaksınız. Piştikten sonra ilave etmenizi tavsiye ederim. Evinizde olmayabilir. iki adet de defne yaprağını ilave ettikten sonra hemen tavuğuma göz gezdiriyorum. Tavuğum neredeyse kaynamak üzere. Hemen tenceremin yerini değiştirdim. Tencereleri yan yana aldım ve gördüğünüz üzere kaynamaya başlayan tenceremden hemen tavuklarımı almaya başlıyorum. Çok fazla kaynatmıyoruz. Hemen kaynar kaynamaz tavuklarımızı su dolu tencereden alıp sebze dolu tencereye transfer ediyoruz. Bu esnada tavuklarımız yağ kaybettiği için baştan zaten tereyağımızı ve zeytinyağımızı ilave etmiştik. Bakın tavukların rengi, etlerinin rengi çok berrak, çok güzel. Burada vitamin kaybetmedik. Sadece kara suyunu aldık. O yüzden ki herhangi bir tereddütünüz olmasın. Dediğim gibi sadece o kara suyu aldıktan sonra tek kaynamada tavuklarımı tencereme transfer ettim. Ve şimdi tekrar kaynatmış olduğum suyumu ilave etmeden önce bir taraftan da kettle'da su kaynatmıştım. Tavuklar ve sebzeleri güzelce bir karıştırıyorum ve üstünü geçene kadar kaynatmış olduğum suyu üstüne boşaltıyorum. Ben su ilavesinden sonra tenceremden taşma ihtimaline karşı tavukları haşlamış olduğum tencereyi yıkadım ve yahnimi büyük olan tencereye transfer ettim. Geniş bir tencere lazım. Suyunun bol olması için, suyunun vitaminini alabilmek için mutlaka tencerenizin geniş olmasına dikkat edin. Evet, transferi gerçekleştirdikten sonra üzerine geçecek kadar, yani yaklaşık bir buçuk E, litre artı iki bardak su ilavesi yaptım. Kaynayan su olması gerekiyor kesinlikle. Kettle'da kaynatmıştım. Bakın muhteşem bir rengi var. Altın rengi tamamen. Asla bulanık bir rengi yok. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Şu esnada tuz eklemiyorum. Tavuklarımız pişmek üzereyken tuzu ilave ediyoruz ki tavuklar sertleşme yapmasın. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakıyorum. Tavuklar yarım saattir pişiyor. Hemen bir çatalla kontrol edeceğim. Çatal batıyorsa, giriyorsa artık piş-, pişmeye çok yaklaştı. Tabii ki biraz daha pişecek. Evet, bakıyorum çatal giriyor. Hemen kapağını kapatıyorum ve hızlıca patateslerimi doğramaya başlıyorum. Patateslerimizin de havuçlarımızla hemen hemen aynı boyda olmasını sağlayalım. Yine parmak kalınlığında doğramanız yeterli. Ben iki adet orta boy patates doğradım. İsterseniz adetini fazlalaştırabilir ya da azaltabilirsiniz. Patateslerimi doğrar doğramaz artık tencereme ilave ediyorum ve bu esnada tuzunu da ilave ediyorum. Eğer benim gibi tane karabiber kullanmamışsanız bu esnada karabiberinizi bir çay kaşığı olarak ilave edebilirsiniz. Bir tepelime tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıp, e, yahnim kaynamaya başlamadan evvel hemen terbiyesini hazırlamaya başlıyorum. Terbiyeyi bu esnada hızlıca hazırlayabilirsiniz. Siz hazırlarken zaten yahninizin suyu da kaynamaya başlamış olacak. Hemen yarım limonun, yarım büyük limonun suyunu sıkıyorum ve bir kaseye alıyorum. Limonumun suyunu süzdürerek kaseme doldurduktan sonra bir tepelime tatlı kaşığı unumu da kaseme ilave edip güzelce pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum ve bu esnada yaklaşık yarım çay bardağı su ilavesi yaparak terbiyemin pürüzsüz hale gelmesini kolaylaştırıyorum. Kesinlikle topak kalmamalı, tamamen pürüzsüz hale gelmeli. Evet, terbiyemi bir miktar ılık suyla açtım. Şimdi tenceremden birkaç kepçe kaynayan sudan, yahni suyundan ilave edip hızlıca bir taraftan da çırpmaya başlıyorum. Alıştırma işlemi yapıyoruz. Terbiyeli ve yoğurtlu çorbalarda muhakkak yapılan bir işlemdir ki çorbamız kesilmesin. Güzelce çırpıyorum ve artık terbiyemin böyle pürüzsüz hale geldiğinden emin olduktan sonra tencereme yavaş yavaş ilave edip bir taraftan da karıştırmaya başlıyorum. Yahnimizin terbiyesini ilave ettik. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamaya başladıktan beş dakika sonra kontrol ederek altını kapatıyoruz. Şimdi güzelce karıştırdım ve kapağını kapattıktan sonra maydanozlarımı doğramaya başlıyorum. Maydanozları hem sunum aşamasında hem de lezzet açısından, e, kullanacağız. Hem görsellik katacak hem de gerçekten yahnimize çok güzel bir lezzet katacak. Çok ince olmak kaydıyla maydanozlarımı ufak ufak kıymaya başlıyorum.
Yahnimi yirmi dakika kadar dinlendirdim. Çok da soğutmak istemiyorum. Bakın rengi gerçekten muhteşem. Çok güzel bir rengi var. Gerçekten lezzeti de öyle. Zaten pişerken buram buram kokuyor o sebzelerin, o tavuğun güzel kokusu mest ediyor insanı. Hemen bakın tavuklarımdan ve patates havuçlarımdan karışık olmak üzere servis tabağıma alıyorum. Ve en son sizlere, e, nasıl pişmiş onu göstermek istiyorum. Tavuklarımı tabağıma aldıktan sonra üzerini maydanozla süslüyorum ve bu şekilde servis ediyorum. Hem şifa deposu hem çok lezzetli bir yahni tarifi. Umarım sizler de tarifim ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.